Evet çocuklar, hepinize merhaba. Ben Eylül. Bugün sizlere masal anlatacağım. Hemen masallarımın adlarından bahsedeyim isterseniz. Tekir ile Mırmır, Kazağım Hapşurdu, Kibritçi Kız, Miki'nin Dersi, Tilki ile Oduncu ve Tembel Kız masalı olmak üzere toplamda altı tane masal anlatacağım bugün size. İlk masalım olan Tekir ile Mırmır masalından başlayalım isterseniz. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde büyük bir bahçesi olan şirin bir evde tatlı bir kedi yaşıyormuş. Bu kedinin adı Mırmır'mış. Bu evde Mırmır'a Elif ve Betül adında iki kız kardeş bakıyormuş. Mırmır'a en güzel mamaları alıyorlarmış. Ama gel gör ki Mırmır hiç mutlu değilmiş. Her gün pencereden dışarı bakar, dışarıdaki oynayan kedileri, köpekleri, kuşları izlermiş. Onları gördükçe çok üzülürmüş. Çünkü kendini hiç özgür hissetmiyormuş. Sürekli keşke Tekir'in yerinde ben olsam diye düşünüyormuş. Bir de sokakta yaşayan bir kedi varmış. Bu kedi Tekir'miş. Tekir istediği yere gider, istediği yerde kalırmış. Fakat Tekir de hiç mutlu değilmiş. Kendini çok yalnız hissediyormuş. Uzaktan uzağa pencereden gördüğü Mırmır'ı izlermiş. Mırmır'ın yediği güzel mamaları, sıcak yuvasını düşünüyormuş. Çünkü o her akşam yağmur, sıcak, soğuk demeden hep dışarıda kalıyormuş. Ayrıca Elif ile Betül'ün onunla ilgilenmesini de görüyormuş. Sürekli keşke Mırmır'ın yerinde ben olsam diye düşünüyormuş. Bir gün Elif Mırmır'ı dışarı bahçeye çıkarmış. Mırmır bir iki oyuncak ile oynamış ama sonra canı çok sıkılmış. Çünkü o başka kedilerle tanışmak, onlarla arkadaş olmak istiyormuş. O sırada bahçe duvarından Tekir atlamış. Ağacın altına oturup Mırmır'ı izlemeye başlamış. Yanına gitmek, onunla konuşmak istiyormuş. Fakat Mırmır'ın ona kötü davranmasından korkuyormuş. Bu durumu fark eden Mırmır, Tekir'in yanına kendisi gitmiş. Böylece Tekir ile Mırmır tanışmışlar, birlikte oyunlar oynamışlar. Bu sırada Elif ikisine de içeriden mama getirmiş. Biraz Tekir'i sevmiş ve Tekir bu duruma çok sevinmiş ve çok mutlu olmuş. Dayanamayıp içinden geçenleri Mırmır'a anlatmış. Sen çok şanslı bir kedisin Mırmır. Seni seven insanlar, sıcak bir yuvan var. Çok lezzetli mamalar yiyorsun. Bir de bana bak, sokakta yaşıyorum. Mırmır bunu duyduğuna çok şaşırmış. Asıl sen daha şanslısın Tekir. İstediğin her yere gidiyorsun. Beni sadece sahiplerim seviyor. Ama seni sokaktaki tanımadığın herkes seviyor. Diyerek sitem etmiş. Tekir hemen ama sokaklar çok tehlikeli. Hava bazen çok soğuk olabiliyor.
Bazen yemek bulmakta bile güçlük çekiyorum demiş. Bir süre sessiz sedasız düşünmüşler. İkisi de aslında kendi içlerinde ne kadar şanslı olduklarını düşünmüşler ve kendilerini birbirlerinin yerine koymuşlar. Birbirleri yerinde olsalar ne kadar zorlanabileceklerini düşünmüşler ve sonra karar vermişler. Bundan sonra her gün bu bahçede buluşup oyun oynayacaklarmış. Tekir ile Mırmır onu diğer kedilerle tanıştıracağına, Mırmır da ona en güzel mamaları getireceğine söz vermiş. Böylece ikisi çok yakın arkadaş olmuşlar. Evet, şimdi ilk masalımız bitti ve ikinci masalımız olan Kazağım Hapşurdu masalına geçelim. Bir varmış bir yokmuş. Gözün göz görmediği bol yağışlı gecelerde çocuğun birisi ailesinden izinsiz dışarıya çıkar ve arkadaşlarıyla ıslanırmış, oyunlar oynarmış. Eve geldiğinde ise ıslak ve titreyerek odasına geçermiş. Ailesi bu duruma hep sinirlenirmiş. Çocuk sabah uyandığında peteğin üzerindeki kuruyan kıyafetlerini dolabına koyar ve okula gidermiş. Ders zamanı ise yine yağmur yağarmış. Çocuk ile arkadaşları yine dışarı çıkar, oyun oynayıp ıslanırlarmış. Ancak bu sefer hasta olmuş hepsi. Çocuk ıslak kıyafetlerini peteğin üzerine koyar ve yatağına uzanır. Hasta haliyle uyuyamaz hale gelir. Birden bir ses duyar. Peteğin üzerindeki kazağı aileni dinlemeden dışarı çıktı. Şimdi ikimiz de hasta olduk. Hapşu demiş. Çocuk kazağa bakmış ve son olmuş. Sen konuşuyorsun deyivermiş kazağa. Evet, eğer bir daha hasta edersen ben yine konuşurum demiş. Çocuk kazağın konuşmasını istemiyormuş ve sen kazaksın, niye konuşuyorsun, konuşmaman gerekir der. Kazak, hasta olduğum için konuşuyorum, beni hasta etme, ben de konuşmayayım demiş. Çocuk korktuğu için kazağa söz vermiş. Bir daha onu hasta etmeyecek ve kazak da konuşmayacak. O günden sonra çocuk yağmur altında çok fazla dolaşmayı ve arkadaşlarıyla birlikte ıslanmayı bırakmış. Evet, şimdi ikinci masalımız da bitti. Üçüncü masalımız olan Kibritçi Kız masalına geçelim. Havanın çok soğuk olduğu bir yılbaşı gecesi ufak ayakları çıplak küçük bir kız alışveriş dükkanlarının bulunduğu sokağa gelmiş. Soğuktan tir tir titriyormuş. Az önce neredeyse bir arabanın altında kalıyormuş. Can havliyle kendini kaldırıma atarken ayağındaki terlikler fırlayıp bir kenara uçmuş. Bunu fırsat bilen kurnaz bir çocuk zavallı kızın terliklerini alıp kaçmış. Kız minik avuçlarında sıkı sıkı tuttuğu kibrit kutularına göz atıp evlerine yetişmeye çalışan insanlara seslenmiş. Kibrit, kibritlerim var. Bayım bir kibrit almaz mısınız? Kız soğuktan titreyen bedeniyle saatlerce insanlara seslenmiş.
Ama tek bir kibrit kutusu bile satamamış. Sonunda yorgun düşüp bir köşeye oturuvermiş. O anda burnuna mis gibi bir hindi kokusu gelmiş. Günlerdir yemek yemediği için özlemle kokuyu içine çekmiş. Açlık ve soğuktan yorgun düşen kız avucundaki kibrit kutusunu alıp bir tanecik yaksam ne olur ki azıcık ısınsam yeter diye kendi kendine konuşmuş. Kız sonunda bir kibrit çıkarıp yakmış. Parlak alev kızı öylesine büyülemiş ki kız bir an kendini şömine başında hayal etmiş. Ayağında yün çoraplar, elinde sıcak kakao fincanı ile gürül gürül yanan şöminenin başında oturmaktaymış. Kız gülümseyerek koltuğuna yerleştiği sırada kibrit sönüvermiş. Küçük kız hemen bir kibrit daha yakmış. Bu sefer kendini bir ziyafet sofrasının baş köşesinde bulmuş. Masanın üstünde çeşit çeşit yemekler, tatlılar ve meyveler varmış. Kibritçi kız çatal ve bıçağı alıp iştahla yemeklere saldırmış. Tavuktan aldığı bir çatalı tam ağzına götürüyormuş ki kibrit sönüvermiş. Kız bir kibrit daha çakmış. O an karşısında onu çok seven ve yıllar önce ölmüş büyük annesini görürmüş. Kız sevgiyle gülümseyerek onu yanına çağırmaktaymış. O anda gökyüzüne kayan bir yıldız görmüş. Biri daha öldü diye düşünmüş kız. Büyük annesi kayan yıldızın birinin öldüğüne dair işaret olduğunu söylermiş hep. Kız büyük bir sevinçle büyük annesinin peşinden koşmuş ve onunla beraber göğe yükselmiş. Ertesi sabah kızın oturduğu köşeden geçenler soğuktan donmuş küçük bir kız bulmuşlar. Kızın yüzünde huzur ve mutluluk dolu bir gülümseme varmış. Etrafında yanmış kibrit çöplerini görenler yazık, ısınmak istemiş diye üzülmüşler. Oysa küçük kız büyük annesinin kollarında çok mutluymuş. Şimdi üçüncü masalımızı güzel bir masalla geride bıraktık. Sıra geldi dördüncü masalımıza. Mickey'nin dersi masalı. Çok uzaklarda Masallar Diyarı diye bir yer varmış. Burada Mickey adlı bir fare ve arkadaşları yaşarmış. Mickey'nin arkadaşları her gün okula gider gelir, boş zamanlarında bol bol kitap okurlarmış. Ama Mickey bir türlü kitap okumak ve okula gitmek istemezmiş. Bir gün Mickey okula gitmekten de kitap okumaktan da çok sıkılmış. Uzak dünyalara gidip başka yerler görmek istermiş. Ertesi gün yola çıkmış. Dağları, taşları, okyanusları, çölleri geçmiş. Bu arada da türlü türlü yaratıklarla, gizemli ağaçlarla karşılaşmış. Gördükleri karşısında korkmaya başlayan Mickey pişmanlık içerisinde yürürken yolda bir köstebek yuvasına yaş- rastlamış. Yeterince büyüyemeyen ve dünyayı tanımayan Mickey gördüğü köstebek yuvasını farklı farklı ülkeler sanmış. Hmm, şurası İtalya olmalı ya da Amerika. Keşke daha çok kitap okusaydım. O zaman anlardım ne olduğunu. Biraz daha ilerlemiş Mickey. Bu sefer de susayıp bir deniz kıyısına geldiğinde kıyıya vurmuş kocaman istiridyeler görünce işte bunlar da dev gemiler olmalı. Ne yazık ki kıyıya vurmuşlar. Gidip hemen birine bineyim demiş. Zavallı Mickey yeterince kitap okumadığı için ve öğrenmeyi sevmediği için bu sefer de istiridyeleri gemi sanmış. Bir gemiye bineceğim hayaliyle tıpış tıpış yaklaşmış. İstiridye kabuğunun içine burnunu sokmuş. İstiridye Mickey'yi görünce çok korkmuş ve kendini korumak için kabuğunu hızlıca kapatmış. Mickey son anda kendini kurtarmış. Bu olaydan sonra Mickey yaşadıklarından bir ders alıp okula gitmeyi ve kitaplarını okuyup daha bilgili olmaya söz vermiş. Evet, bu masaldan da anlıyoruz ki kitap okumaya, derslerimizi dinlemeye ve okula gitmeye çok önem vermeliyiz ki bilgimiz artsın. Şimdi bu da güzel bir masaldı ve beşinci masalımız olan Tilki ile Oduncu masalına geçelim. Tilkinin biri arkasına düşen avcılardan kurtulayım derken karşısına bir oduncu çıkmış. Bir yer göster saklanayım diye ona yalvarmış. Oduncu benim kulübeye gir, orada görmezler seni demiş. Az sonra avcılar gelmiş. Oduncuya buralarda bir tilki gördün mü diye sormuşlar. Oduncu ağzı ile görmedim demiş. Ama bir yandan da eliyle işaret edip hayvanın nereye saklandığını göstermiş. Avcılar oduncunun dediğini duymuş, eline bakmamışlar. Tilki onların geçip gittiğini görünce saklandığı yerden çıkmış. Hiçbir şey söylemeden uzaklaşmak istemiş. Oduncu şaşmış. Nasıl oluyor? Sana iyilik ettim, canını kurtardım. Sen bana bir teşekkür bile etmiyorsun diye sisteme başlamış. Bunun üzerine tilki, ben sana teşekkür ederim, ederdim ama dilinle elin birbirine uymadı ki demiş. Vardır öyle insanlar. Sözlerine bakarsın iyidirler ama aslına bakarsın kötülük etmeye çalışırlar. Aslında bu masal da bizim bence benim fikrimce günümüz insanını anlatan bir masal. Sözlerine bakarsın çok iyidirler ama hareketlerine bakarsın kötülük etmeye çalışırlar. Şimdi son masalımız olan Tembel Kız masalına geçelim.
Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, pireler berber, develer tellal iken, ben anamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken bir karı koca varmış. Bu karı kocanın bir kızı olmuş. Kız el bebek gül bebek büyütülmüş ama hiç iş öğrenememiş. Bunun için adına tembel kız denilmiş. Bu kız o kadar tembelmiş ki yerinden kalkmaya üşeniyormuş. Anası babası ona bir gelberi yaptırmış. Kız da oturduğu yerden işini gelberiyle yapıyormuş. Kızın evlilik çağı gelmiş artık. Anası babası kızı bir avcı ile evlendirmiş. Avcı ava gitmiş, bir ördek vurmuş. Eve gelmiş, ördeği temizlemiş, ateşe koymuşlar. Tekrar ava gitmek üzere hazırlanmış. Karısına ateşe ördeğini koydum, yanmasın bak demiş. Tembel kız olur demiş ama yerinden bile kalkmamış. Ardından aradan uzunca bir zaman geçmiş. Dilenci eve gelmiş. Tembel kıza hanımcığım Allah rızası için bir dilim ekmek demiş. Tembel kız da yan tarafta mutfak, geç al cevabını vermiş. Dilenci mutfağa girmiş. Bakmış ocakta ördek kaynıyor. Almış ördeği, torbasına koymuş. Tencerenin içine de ayaklarındaki pis çarıkları gelmiş. Tembel kızın yanına bak hanımcığım demiş. Ekmeği aldım. Allah razı olsun. Şimdi sana bir türkü söyleyeyim de ben gideyim. Türküyü şöyle söylemiş. Senin gaga benim torba içinde, benim çarık senin çorba içinde. Sen yat kaba yatak yorgan içinde, ben yiyeceğim gagayı orman içinde. Dilenci türküyü söylemiş ve çekip gitmiş. Aradan bir zaman geçmiş. Kızın avcı kocası gelmiş. Karısına ördek pişti mi demiş. Karısı olan biteni anlatmış. Bak bana bir de bu türküyü söyledi. Sana deyiverem demiş. Türküyü söylemiş. O zaman avcı kocası durumu anlamış. Karısını kızıp azarlamış. Ondan sonra tembel kız tembelliği bırakmış. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine. Evet, aslında bu masal da günümüzdeki böyle tembel insanları anlatan bir masal. Tembeller yani böyle hiçbir şey umursamaz ama ne böyle insanların söylediklerinde ne yapmazlar? Umursamazlar ve başlarına ne geleceklerini göz önüne almazlar. Evet, bence altı tane masalımız da çok güzel bir masaldı. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Ee, burada bitirelim isterseniz. Bir dahaki masallarda görüşmek üzere.